Merhaba arkadaşlar, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. 15-16 gün oldu video çekmeyeli. Zirai donlarla uğraşıyorum. Kış gelmeden önce Adıyaman'da sadece 4-5 gün don oluyor. O günlerde de bir yoluna bakarım demiştim. Bu yıl öyle olmadı. Bir aydır don oluyor. Yani mesela 3 gün donsa bir gün açıksa o günde de hepsini tekrar açıp böyle yayamıyorum etrafa. Çünkü tekrardan don oluyor. Her bir saksıyı ayrı ayrı tekrardan koru aç. Çok zor oluyor. Onun için hep genelde kapalılardı. Sadece böyle şu açık cam balkonu şey yapıyordum. Penceresini açıyordum bir iki tane havalansınlar diye. Sonra diğer balkonda da üstlerinde örtü vardı. Örtülerini arada açıyordum. Bazen 2-3 gün açmadığım oluyordu. Benim için bayağı yorucu bir ay oldu ama bu güzelliklere değiyor. Silver Queen'imin renklerine bakın. Baharda, yazın bu harika bir renk oluyor. Bayılıyorum buna. Gökkuşağı gibi böyle rengarenk oluyor. En sonki videomda güzel dilekleriniz için geçmiş olsun. Dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok kötü hastaydım o zaman. O kargoyu nasıl yaptım, nasıl gönderdim inanın hiç bilmiyorum. Çok kötüydüm, kendimde değildim. Ama çok şükür ki sağlam bir şekilde ulaştı kendisine. Oğlum bir hafta önce hasta olmadan bir hafta önce influenza olmuştu. Aynı benim gibi belirtileri vardı. Muhtemelen ondan bana bulaştı. Yani 20 yıldır hiç ben ateşlendiğimi hatırlamıyorum. 39'lardaydı ateşim. Titreme, kemik ağrısı çok kötüydü ya. Aşırı kötüydü. Allah kimseye vermesin. Gerçekten insan hasta olunca sağlığın kıymetini anlıyor. Böyle dedim bir kere. Bugün işte bir 5-6 gün zirai don yok. Balkonu biraz değiştirdim. Çok sıkışıktı. Ben buralara bir aydır giremiyorum. Hep altları böyle yaprak dolmuş, kuru yaprak. Kontrol edemiyordum, bakamıyordum. Şöyle biraz böyle buradan rahatça geçebileceğim bir yer açtım. Masayı bu köşeye çektim böyle. Bazılarını diğer balkona taşıdım. İnşallah tekrar don gelmez ama tabii gelecektir muhtemelen. Don gelene kadar bu balkonu biraz rahatlattım, boşalttım. Diğer balkona götürdüm. Onları da çekerim. Ama ayoniumlar burada kalacak Şubat bitene kadar, çünkü ayoniumlar hassas. Onlar böyle bu köşede kalacaklar. Bakın şöyle ben yapraklarını temizleyeceğim de. Şöyle dedim videodan sonra temizleyeyim. Böyle bayağı bir yaprak döküyorlar. Kurutuyorlar böyle.
Gariplerim ilgisizlikten mahvolmuşlar. Sizde de varsa böyle yaprak döküyorlarsa bu bir sorun değil arkadaşlar. Kışın böyle oluyor. Bayağı bir hepsinde böyle. Şunda böyle var ya, şuraya kadar vardı, temizledim. Sonra dedim neyse videodan sonra temizlerim. Hepsi bayağı bir kötüydü. Bayağı bir yaprak döküyorlar. Dipleri hep yaprak dolu. Şöyle şu şekilde küçüklerde bile hep yaprak dökülmeleri olmuş. Demek ki kışında çok soğuğu da sevmiyorlar ama sağlıklılar çok şükür, kendindeler. Böyle bu şekil göstereyim hepsini. Atenam çok güzel olmaya başladı. Şöyle o köşede garibim. Şimdi onları tek tek çıkarıp altlarındaki yaprağı temizlemem gerekecek. Böyle bunlar bu şekilde ama bayağı bir büyümüşler. Şu çok güzel olmuş böyle. Yarısı albino olmuş. Mutasyonlu gibi böyle değişik bir şey olmuş. Böyle burada green rose'lar var. Mebinalar var. Bu çekilişten kazandığım tür. Bunlar böyle dokuzluk saksıdakiler. Burada Sweet Tea var. Bu da büyüdü hissediyorum. Demek ki köklenmiş. Yeni yeni yapraklar verdi, büyüdü, güzelleşti böyle. White Moonlight. Bakın bir ay önce falan, bir iki ay önce kellesini aldım. Böyle veriyor. Meridyen. Ama kışın önermiyorum kelle almayı. Üst şeyi köklendi ama bayağı bir yaprakları solgun, gerek yok yani. Bahara bırakın bence. Böyle burada Red Velvet'lerim var. Güzel oldu. Bu soğuklarda şunlar gitti arkadaşlar. Böyle döndürdüm, kestim ama çok iç açıcı değil. Neydi? Tesla'ydı. Tesla'larım gitti. Başka da herhangi bir kaybım olmadı. Orange Monre çok güzel büyüdü. Böyle mavili pembeli pudramsı bir tür. Burada bunlar var. Burada sarı kızlarım var. Golden Glow, Variegate, Marcus, Xylitol, Xylitol dedikleri Purple Delight'larım burada. Bunlar yaprak bebişlerim. Şunlar Dusty Rose'lar, çok güzel renklenmiş. Bunun anacını yazın kaybetmiştim. Yaprak bebelerim onlar. Başka yerde de yaprak bebelerim var. Bu da güzel oldu, böyle çiçek dalları geliyor. Bu yaprak. Mor Grapton. Bu da güzel. Burada da süper bumlarım var. Bu da çok güzel oldu silüette. Böyle burası bu şekilde arkadaşlar.
Burada kocaman bir suyon firilim var. Çoğu türün böyle alt yaprakları hep şey olmuş, böyle yumuşamış, kendinden geçmiş. Muhtemelen soğuklardan. Marcus var. Burada Akulis var. Böyle yeni favorim bu tür arkadaşlar. Victor. Çok güzel oluyormuş. Güneşe geldik ya, şimdi yakın yapmaz. Böyle kırmızı kırmızı. Çok güzel. Şurada marromlar var. Bakın şu arada hep türler var. Bu da çok güzel oldu. Kantem. Güneşte netlemiyor. Neyse. Burada Oslow'lar var. Caroline var burada. Fred var yapraktan. Phantom yapraktan. Burada da pijamalı gafur var. Bakın güneş almadı ya. Çizgiler gitti. Bunlar güneş çok önemli bunlar da. Gerçekten. Bundan böyle çiçek dalı geliyor. Letizyalarım çok güzel oldu. Bunların renkleri çok güzel. Mutasyon Richardson böyle çizgiler yapıyor. Çok hoş bir tür ya. Çok sevdim. Bu da çok güzel oldu. Böyle ikili gövde ikiye döndü. Bilmiyorum ne olacak. Çiçek dalı mı? Kristata mı dönecek? Ziveyi. Çok güzel bir rengi var. Burada klavatumlarım var. Şunun tırnak uçları da çok güzel oldu. Böyle siyahlaştı. Kristat Beauty. Bunu da baharda kellesini alacağım. Şimdi almayacağım. Murasakim var. Burada ellenler var. Bunlar da güzel oldu. Bakın bu da bir Dusty Rose. Çok güzel renklenmiş. Beşlik saksıda. İyi ki yaprak atmışım. Ya, gölge de güzel çekiyor. Burada nanalar var. Luella var. Kellesini almıştım. Burada jelibonlarım var. Fantom var. Şunun kellesini almıştım. Şöyle bebekler geliyor ama bebekler çok dayanıksız ya. Böyle yapraklarını bakın. Yapraklara. Alt yaprakları hep böyle oluyor bebeklerin. Küçüklerin var ya. Bu da güzel oldu. Putki. Lalensislerin de güzel oldu. Yani bir aydır güneş yüzü görmüyorlar. İster istemez biraz renk, form kaçtı. Ama yine de gelişim döneminde olmadıkları için tabii fazla formsuzlaşmadılar. Buna mebinalar var. Pipa. Burada pembe klavatumum var. Çok güzel. Burada Starlife'larım var. Bunlar da çok güzel bir tür. Bakın bebişlerine. Burada Silver Frost'larım var. Bu da çok güzel oldu. Şurada barlilerim var. Bunlar da Phantom. Burada Madibam var. Bu Bonfire özel tür. Böyle bu şekilde. Serenalarım da büyüdü bayağı. Şöyle şuradan çiçek verecek. Buradan da çiçek dalı geliyor. Ellen bu da. Pikruzlarımın renkleri çok güzel oldu ya. Şunlar verigate. Minibel, Pikruz, sarı kızım, pembe graptom. Böyle P. Bu yıl da bunun Nev parfüm ismiyle getiriyorlar. Böyle limon sarısı pembeli bir tür, çok güzel. Daha bende tam rengini almadı. Güneş çok yok. Peach Pride var burada. Bakın. Şu an benim gördüğüm rengi göremiyorsunuz. O kadar güzel rengi var ki. Blue Elf. Böyle bakın. Hepsi böyle bu renklerde çok güzel. Bunlar da böyle. Burada siyonlarım var. Siyonlar da soğuğa karşı hassas, fazla büyümediler. Şu an büyümeyi durdurmuşlar. Bir tane red light'ım kaldı, o da burada benim. Bu da Hamimelon'um var bir tane. Abundant Rose. Bunlar Torres'ler. Böyle bu şekilde burası arkadaşlar. Bugün güzel güneşlensinler. Yalnız şuraları fazla gösteremeyeceğim herhalde. Bu da çok güzel. Bu da güzel oldu. Hep böyle alt yapraklar şey olmuş. Yumuşamış, kurumuş, neyse çıkmıyor. Kaliforniyalı Blue Elf. Marronlar mesela. Çok böyle yumuşak, niye bilmiyorum. Sulayacağım ama bence suyla olacak şey değil. Hani bazı türler taş gibi ama bazı türlerde, burada da Silver Queen'im var. Bazı türlerde de böyle bir yumuşama var. Green Emerald'larımı şöyle kellelerini hep kestim. Çoğaltmak için. Çok seviyorum çünkü bu türü. Şurada Mendozalar var. Şurada da şöyle Vampir, Purple Delight. Böyle bu şekilde artık görebildiğiniz kadar nasıl oluyor bilmiyorum.
Yani burada bile güneş kısıtlı. Bir daha da bu evi değiştirirsem kiracıyım zaten. Cephe için değiştireceğim. Kuzey ve batı cephesi. Bu taraf batı. Batıda da kısıtlı alıyor. Kuzeyde zaten kışın hiç almıyor. O yönden çok muzdaribim. Çok pişmanım gerçekten. Bakalım yazın güzel bir ev denk gelirse tekrardan kiraya çıkarız. Her şey çiçekler için. Aşk bunlar ya. Çok seviyorum. Şu pıtırcık. Evet arkadaşlar, bu cama geldik. Sulamayı ben nasıl yapıyorum? Kış bakımı dediğim gibi zirai donlarda üstlerini kapatıyorum. Sulamayı da ayda bir yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada çokoroslar var. Silkveil'lerim var. Silkveil'ler çok güzeller gerçekten. Bazı türleri o kadar seviyorum ki diyorum ölürse ve satıcılarda bulamazsam ne olur diyorum. Hamimelonlar kendine geliyor. Baharda şu formsuz olanları keseceğim. İtalyan böyle formsuz gelmişlerdi. Ama böyle 3-4 tanesinin formu gayet güzel. Bazı arkadaşlar da görüyorum çok da güzel renk almış. Benim güneş kısıtlı anca. Ay, havaya çıktım. Sukulent uğruna da düşmem herhalde. Bu raspberry ice'ları da ayrı seviyorum. Ha, mesela o düşünce şu şeyden geldi. Bakın şurada en sonunda elegansım var ya. O mesela Serap Hanım'da var sadece. Diyorum acaba yazın öldürürsem onu başka bir satıcıda bulabilir miyim? Bakın sweet orange'larım da güzel turunculaşıyor, güzel oluyor. Burada veralar var. Bu da çok hoş oldu. Böyle çiçek dalları var. Alttan 4 yavrusu var. İsmi neydi ya? Gitti. Çok da bildiğim bir isim. Sürekli bunu videoda unutuyorum ya. Bakın Peach Bright'ın böyle yaprak aralarında diğer tarafta kalmış. Neyse, yerini bozmayacağım. Peach Bright'ımda da böyle altta 2 yaprak aralarında da böyle 3 tane bebişi geliyor. Güzel form aldı güneşte. Bura bu şekilde. Bunları daha kasalardan çıkartmadım. Kasalardalar hala. Keyifleri yerinde ama alt yapraklar böyle soluyor ister istemez, çünkü susuzluk artı soğuk etkiliyor yani. Amistarlar. Yok, Armstrong. Mebina Variegate. Bunlar Pretty Pink neydi? Mini. Ona ne diyorlardı ya? <laughs> Minyatür. Pretty Pink minyatür diyorlar. Şöyle Ghost River'da böyle alt yapraklar çok şey oldu. Ortalar iyi ama demek ki soğuğa hassas biraz. Roliler güzel taş gibi.
Böyle. Bunları hep kesmiştim daha. Yeni yeni kökleniyorlar. Çok suyunu alamadılar daha. Bunlar da bir kendine gelemedi. Köklere bakıyorum sağlam ama aslında tüm perlelerimde böyle biraz yumuşaklık var. Herhalde artık soğuğa hassaslar mı bilemiyorum. Böyle bu şekilde burası. Strawberry Ice'ları böyle buraya koydum. Bu da şeydi, neydi? Yeni gelen İtalyan'da ismini söylemiştim de unuttum şu anda ya. Bakın bu perle de mesela yumuşak. Suladım ama demek ki hassaslar artık, bilmiyorum. Çok güzel bir tür ya. Buradan çiçek geliyor. Tavus kuşu, Orion, Summer. Bunlar böyle. Pretty Woman. Çok güzel bir tür. Pıtır pıtır. Kenarlardan böyle yavrular geliyor. Atlantis. Firework. Bunu ametise benzetiyorum. Peach Egg etiketiyle aldım ama bence ametist. Mule. Red Mule. Bunlar da çok güzel. Burada Dream Rose'lar var. Bu Dream Rose'lar da yapraklarını alttan böyle sarartıyor. 3 saksımda var çünkü. Onlarda da bu sorun var. Demek ki buna özel bir şey. Aldığımda da zaten alt yapraklar hep sarıydı. Sarı yapıyor da herhalde sonra kuruyor ama ben dayanamıyorum. Böyle sarı gördüm mü yoluyorum yani. Sugar Heart. Dün bir yayında vardı. 150 liraya kapış kapış gidiyordu ama böyle komple pespembeydi yayındaki, çok güzeldi. Böyle bu şekilde. Bunlar da Silver Queen bebeklerim. Pink şampanya. Geçen baharda almıştım. İthal Çin'den almıştım. Bu da geçen baharda almıştım mango. Bu saksıları hep bahar ayında almıştım. Yazı atlattılar. Burada da abundant rose'lar var. Şurada pink berry'lerim var. Burada şeftali kek diyorlar. Kek ismiyle aldım ama bazı arkadaşlar şeftalili kek diyor. Geçen bir yayında da şeftalili kek olarak satılıyordu. Demek ki öyle. Starman Body çok güzel bir rengi var. Bunlar hep genelde köklenmiş yani, baktım ben. Bakın Strawberry Moss. Böyle çiçekler geliyor. Çok tatlı. Şöyle şuradan çiçekler geliyor. Şunlar uzundu. Dipte de bebekleri vardı diye tam toprağa da gömemiyorum. Düz de durmuyor. Şaştım ellerinden. Yazık diyorum, toprağa gömsem bebekler ölür. Böyle yan yatırdım ama bilmiyorum. Bu da güzel bir türmüş. Burada rokoko var. Burada.
Ve 12 Meksik. <laughs> Çok iyi bildiğim tür. Pretty Pink var. Hatta iki saksım var. Diğerinde de vardı. Ha yok, şurada var. Tamam. Neydi ya? Ay dur, ben seni hatırlayacağım. Gitmiyorum bir yere. Mr. Richards değildi. Ghost River değildi. Şu kas kanadı diyorlar. Onun ismi vardı. Neydi ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse, siz biliyorsunuz, videolarda söylüyorum zaten hep. Bunlar Egret'lar. Burada da bir Dream Rose var. Ha, şunun çiçeğini özellikle diyordum. İnşallah video açarım da gösterebilirim. Çok hoşuma gitti çünkü. Böyle bakın içine. Ay, böyle yemek istiyorum. Ama kafaya koydum, ben bu sukulentlerin tadına bakacağım. Yiyenler var, ben de yiyeceğim. Bu sevgi bize bunları yedirtir. Bakar mısınız? Kırmızı, beyaz. Sen ne kadar güzel bir çiçeksin. Baby Finger'ın çiçeği. Şundan da geliyor. Harika bir çiçeği var. Bunda uzun bir ismi vardı da biliyorum da. Şu an Rokoko. Neyse, sonra alırım. Sina. Bunlar da köklendiler. Bakın köklere maşallah. Kışın bile ithaller güzel kökleniyor ya. Bunda da kökler var. Burada Beyoncé'larım var. Burada Shangri-La'm var. Burada yine Silk Veil'im olmasına rağmen aldım. Silk Veil'im var. Ama çok alt yapraklarını sarartıyor. İnşallah köklenir ya. Kaybetmek istemediğim türlerden bu da. Burada da o dediğim yeşil türden var. Şu an ismini unuttum ama. Burada Elegance Alba var. Burada Pinkberry'ler var. Burada Rokoko'lar var. Arkadaşlar, videolarda bazen bazı isimleri yanlış söyleyebiliyoruz. Sonradan fark ediyoruz ama tabii geri dönüşüm olmuyor. Öyle oldu mu kusurumuza bakmayın. Peony Pavilion. Bu türü çok istiyordum, aldım. 2 haftadır mı ne ekmişim, daha yeni su verdim. Köklü olmasına rağmen daha yeni su verdim. Bunlara da biraz su verdim. Neon Breakers. Pulidonis. Bunu da kellesini almıştım. Köklendi. Güzel köklendi. Size de göstereyim. Bakın. Böyle bu şekilde. Cinderella'm var. Bu da çiçek açıyor. Bakalım nasıl olacak. Burada da Meyul var. Ne kadar sevdiysem 3 saksı dolusu almışım arkadaşlar. Rezin var. Putki. Bir önceki videoda sevmiyorum diyordum ama sevmeye başladım. Çok güzeller.
Değişik. Farklı bir havası var bunların. Burada bir rokoko sıkıştırmışım. Bu da böyle bir ithal tür. Bunu da geçen yaz sonu muydu? Gerçi bahar değil. Çekilişten kazanmıştım da. Şurada verigate gibi böyle şey olmuş. Şura, şu iki yaprağı var ya. Hadi bakalım. Verigate istemiyorum zaten, almıyorum. Yazın ölüyor burada. Çokoroslarım burada da var. Diğer ithalden aldıklarım köklendi. Bunları da köklendireceğiz inşallah. Sulamıyorum çürümesin diye. Kuru, biraz geç kökleniyor kuru toprakta. Atlantis. Beyaz atlı prens. Çok tatlı bir rengi var. <laughs> Yine ismini unuttum tür. Kafayı yiyeceğim ya. Neydi bunun ismi? Ha, biraz önceki camda hatırlamadığım Monferi'ydi bak. Şimdi aklıma geldi. Bunu da videoyu kapatınca aklıma gelir muhtemelen. Bakın bunları da şöyle şu örtüyü kapatıyorum. Ama kalan şular bayağı bir etkilenmiş. Demek ki bunları bakın böyle yapraklar elime geliyor. Pat pat. Demek ki bunları kışın içeriye mi almak gerekiyor bilmiyorum ki. Bak. İçeriye almak gerekiyor herhalde. Çok etkilendiler. Bakın o dediğim meridyenin. Bunu aslında o balkona götüreyim. Kıvırcıklar da soğuğa karşı hassas. Köklenmiş ama böyle bakın yapraklar şey. Ama bahar ayında olsaydık şu an var ya bu taş gibiydi. Köklendikten sonra taş gibi oluyorlar. Bu tırtılım da kendine geldi. Belli köklenmiş. Güzel oldu. Şurada verigate havartiyam var. Havartiyaları da seviyorum. Bu da kötü oldu. Dikenler tacıydı. Karışmıyorum. Üf, uğraşamayacağım. Gerçekten. Yani artık yapacak bir şey yok. Olan olmuş. Ama bir daha bir başka kış mesela elimde olsa, sizin elinizde de varsa koruyun. Yani bakın sukulentlere bir şey olmamış ama kalanşolar ve bu dikenler tacı etkilenmiş. Bunları hep böyle içlerine attım. Bakın şöyle sarkıyor ya normalde, hep böyle içlerine attım etkilenmesin diye böyle kapattım. Bu da mesela bir şey olmadı, donmamış ama böyle bir yapraklar sararmış. Bu da o türden verigatılısı. Bunda böyle bir yapraklar sararmış. Artık bunları içeri mi almak gerekiyor bilemiyorum. Bir dahaki kış elimde olursa don günlerinde hiç şoka girerler gibi bir düşünceye girmeyeceğim. İçeriye alacağım ama bu yıl artık olan oldu. Bunlar da çiçek açacak. Biraz havalar sıcakladığı gibi sarı sarı çiçeklenecek bu palmerim.
Bakın kivi bile burada bir şey olmadı ama kalanşolar ve diğer türler etkilendi. Burada da havartiyalarım var. Havartiyaları da ayrı bir seviyorum. Böyle kenarlardan bebek yapan türleri seviyorum ya, bu da öyle olduğu için. Bunlar mesela saksısını doldurmuştu. Ben bu büyük saksıyı aldım. Şimdi bunlar baharda bayağı bir büyüyecek. Bakın mesela burada da bir kalanşom vardı. Hep çiçeği açmıştı. Ama yapraklar mahvolmuş. Bahara kalır mı bilmiyorum. Bunlar böyle şey olmuştu hep. Ya yumuşamıştı, hatta kestim böyle indirdim buraya. Ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz. Kaktüslerim de zaten hep dondu korumadığım için. Ama sukulentlerde bir sıkıntı yok. Bu garibim güneşsizlikten mahvolmuş. Halbuki ne kadar güzel bir sukulent türü. Mesela bunlar. Bununla çok üzüldüm. Çok seviyordum ama bakın gitti yani, mahvoldu. Ama yapacak bir şey yok. Bak çürümüş buradan. Ha, bilseydim içeri alırdım ama koruyunca, diğerleri donmayınca bilemedim kalanşoların. Hani diyorlardı dayanıksız ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Olan oldu artık, yapacak bir şey yok. Bir dahaki yıla edinirsek tekrardan koruruz. Videom da bayağı uzamış. Böyle bu şekilde arkadaşlar, hepsini göstermeye çalıştım. Yani hiç olmadığı kadar soğuk oldu Adıyaman. Bakın hala kar yerde. 3 gün boyunca hafta sonu cuma, cumartesi, pazardı galiba. Yok, bugün pazar. Perşembe, cuma ve cumartesi bayağı bir kar yağdı. Hala kar yerde. Yani çok fazla don olayı oldu gerçekten. Çok yoruldum ama sevince katlanıyorsun. Bu güzelliklere değiyor. Oradan oraya taşıyorum. Yani karşı binalardan beni izleyen varsa bu kadın deli diyordur gerçekten, çünkü sevilmese yapılacak şey değil. Çok uğraştırıcı. Yani saksı çok olunca uğraştırıcı. Ama burada yine de kışı tercih ederim. Yazın çok zor. Yazın aşırı zorlanıyorum. Kalın perde çeksem de ruh gibi oluyorlar. Lastik gibi oluyorlar. Bazı türler gerçekten. Kurtaramıyorum da. Bilmiyorum. Bugün de konuşasım tuttu. <laughs> Böyle yani bu şekilde. Kışın dediğim gibi kaybım olmuyor. Bir şekilde koruyorum soğuktan ama yazın illaki kayıplar oluyor. Sukulente başladım. En sıcak yazı yaşadım. En soğuk kışı yaşıyorum. Yine de pes etmek yok. Seviyoruz bunları. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Destekleriniz için, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.